İsmim Mehmet Sait Karagöz. Bafra'da doğduk, büyüdük. Kalesörler vardı, ahşap kalesörler, kamyon kasaları. Bu kamyon kasalarına resim yapılırdı. Heves ettik çocukluğumuzda. Ortaokula gidiyordum o zaman. Ben de kamyon kasası yaparım dedim. İlk kamyon kasasında başladım resim yapmaya. Kendi atölyem var. Bu atölyem yani garajımın bir bölümünde. Kendim o atölyemde 20-25 seneden beri uğraşıyorum. İnsan sevdiği şeyi yapınca rahatlıyor. Bir şeye, nesneye bağlı kalmıyorum. Yani o anki zihnimde ne varsa zihnimde tasarladığım şeyi yapıyorum. Resim bir hayat tarzı ama biliyorsunuz yani bizim Türkiye'de biraz resim hep geride kaldı. Koltuğunun rengi, halının rengi, zeminin rengine göre resim isteyenler var. Yani sanatsal resim isteyen yok. Resim sergisine gitmemiş çok insanımız var. Biz de bu değerlerden yola çıkarak zaten bu sergiyi yapmak istedik. İnsanlar hani resim sergisini görsün, resimle tanışsın. 90'lı yıllara ait bir çalışma. Bu bildiğimiz kapı yağlı boyasıyla yapılmış, yani hiçbir resim malzemesi değil. O zaman resim malzemesini zor temin edildiği için bildiğimiz kapı boyasıyla yapılmış resimler. Güzel bir hobi fakat masraflı bir hobi yani. Başhekim Sedat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Müdürümüz Tayfur Bey'e teşekkür ediyorum. Başhekim yardımcımız Berna Hanım'a, müdür yardımcımız Sevil Hanım'a, hepsine teşekkür ediyorum. Onların sayesinde bir şeyler yapmaya çalıştık.